Kalp yetersizliğinde en büyük sorunlardan biri de ödem. Ödemlerden kurtulmak için idrar sökücüler kullanıyoruz. İdrar sökücüler vücuttaki fazla suyu atarken potasyum ve magnezyum gibi değerli mineralleri kaybetmemize neden oluyorlar. O nedenle dengeli idrar sökücüler veriyoruz. Bir kısmı suyu yoğun bir şekilde atarken yanında elektrolitlerle birlikte, değerli minerallerle birlikte. Diğer idrar sökücüler ise potasyumu, magnezyumu tutan idrar sökücüler oluyor. Ancak biz idrar sökücüleri alıyoruz, çok idrara çıkıyoruz ama ertesi gün kalp yetersizliğinden dolayı vücut yine su topluyor. O nedenle idrar sökücüler tek başına kullanılmamalı. Bunun yanında lenfatik drenajı artıran teknikleri de kullanılmalı. Dolaşım sistemi atar damarlar, toplar damarlar, bir de lenfatik sistemden oluşuyor. Lenfatik sistem vücudun kanalizasyon sistemi, boşaltım sistemi. Hücreler arasında biriken su yani ödem bu lenfatik kanallar yoluyla boşalır. Eğer bizim kanalizasyon sistemimiz çok iyi çalışırsa hem bacaklarda hem vücudun herhangi bir yerinde, en önemlisi akciğerlerde ödem olmadığı için nefes darlığı olmayacak, yaşam kalitemiz artacaktır. Kalp yetersizliğinde en çok korktuğumuz şeylerden biri de ritim bozuklukları. Bu ritim bozuklukları özellikle karıncıktan olduğunda, ventriküler olduğunda ani ölüm riski taşıyor. Ve biz potasyum ve magnezyumu kaybettiğimizde idrar sökücülerle bu ritim bozukluklarının gelişmesini kolaylaştırıyoruz. O nedenle idrar sökücüleri tek başına kullanmamak, lenfatik sistemin geliştirilmesi gibi diğer yöntemlerle idrar sökücüleri olan ihtiyacı azaltmak çok önemli. Yine idrar sökücülerin düzenli kullanılmasından ziyade ihtiyaca göre kullanılması gerekmektedir. Bu şekilde de yan etkileri kontrol altına alabiliriz. Hastalarımıza idrar sökücülere ne zaman ihtiyacı olduğunu öğretiyoruz. Ona göre ihtiyaç olduğunda da onlar idrar sökücüleri alıyorlar. Örneğin bir hastam sadece ayda 2 kere idrar sökücü alıyor. Oysa rutin reçete yazsak her gün alması gerekiyor. Ya da haftada 2 gün gibi düzenli yazdığımızda bu da hastanın ihtiyacına denk gelmeyebilir. İdrar sökücüler değerli mineralleri kaybetmemize neden oluyor ve ritim bozukluklarından da korktuğumuz için idrar sökücüleri asgari düzeyde hastalara vermekten yanayız.